Ay, devam edemeyeceğim. Ay, fanilere peri olduğumuzu söylersem alacağım en hafif ceza bile bir felaket. Periliçe bunu kim yaparsa yapsın üç yüz yıl boyunca herkesin üstüne bastığı, tükürdüğü, hatta hayvanların bile işediği bir kaldırım taşı haline çevirecekmiş. Iıı. Geliyorlar.
Ah, şatoya dönmüşsün.
Oo, çok oldu. Sen de yokluğumu fırsat bilip Taci'yi alıp kızımın evine gitmişsin.
Aman hemen kıskanma. Toruna bir şey olmuş, ondan gittik.
Ne olmuş?
Telaşlanma, telaşlanma. Önemli bir şey yok. Düşmüş o kadar.
Ha, neyse. On gün sihirleri ters teper o kadar.
Ee, sen nerelerdeydin? Taceddin Çilek için bir parti hazırlayacağını söyledi.
Öyle mi? Aman bunu sana yetiştirmeseydi şaşardım zaten. Hazırlayacağım. Ne olmuş?
Aa, aa, ne oluyor canım? Ben merakımdan sordum. Daha bir hafta var. Bu ne acele?
Olabilir. Belki hazırlıklarım bir hafta sürecek.
E ne olduğunu bize söylemeyecek misin?
Hayır, söylemeyeceğim. Öğrenmek için de şatomu gözetlemeye kalkma, yoksa Periliçe'ye seni şikayet ederim. Biliyorsun, olur olmaz sihirli aynayı kullanmak yasak.
Yasaklara senden daha iyi uyduğum için periler hanıyım. Keşke bunu hatırlatmak zorunda bırakmasaydın beni.
Ukala. Küstah. Hem ukala hem küstah. Ha, bu resmi görmeleri iyi olacak. Ha, şu sihir tezgahını da tam karşıya alayım ki girer girmez burun buruna gelsinler. Ha, güzel oldu. Ha, şunu da şöyle koyalım. Tamam.
Dudu, neler yapıyorsun yahu?
Ay yok bir şey. Sen keyfine bak Taci.
Yok bir şey diyor ama var bir şey. Yakında çıkar kokusu. Neyse, ben sandığıma geri döneyim.
Ah, masa güzel oldu. Dudu, günlerdir eline geçen bütün sihirli şeyleri salonumuza getiriyorsun. Akşam herkes buraya gelecek. Sen ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım canım.
Dudu, delirme. Damatlarım ve bazı torunlarım fani. Bunları görünce ne bunlar demezler mi? Ya sihirli olduklarını anlarlarsa?
Ay sen her şeye karışma Taci.
<laughs> Tamam. Perihan'a hiçbir şey söylemiyorum. Sus.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.